Herkese merhaba. Arkadaşlar yarın pazartesi akşamı, şu an bir sorun var belli ki. Ama yarın pazartesi akşamı 21.45'te bir canlı yayın yapıyor olacağım. 21.45'teki canlı yayını soru cevap canlı yayını olacak. Ücretsiz soru cevap yayını olacak ve sorularınızı yanıtlayacağım tarot için. Yani sorduğunuz spesifik sorularınızı yanıtlayacağım. O yüzden buradan şimdi bildiriyor olayım sizlere. 30 Haziran Pazartesi akşamı 21.45'te burada canlı canlı sorularınızı yanıtlıyor olacağım. Şu an belli ki bir teknik aksaklık var. Ben sizin sorularınızı göremiyorum çünkü. Burada olduğunuzu görüyorum ama şeyi göremiyorum. Yani sorularınızı göremiyorum. Soruları da göremediğim için de yayını sizin sorularınızı yanıtlayarak devam ettireceğim için yapamıyorum şu anda. Dolayısıyla yarın akşam 21.45'te görüşmek üzere.